Yunanistan'da ödeyeceğiniz iki tür vergi var. İki tür vergi var. Birincisi kira gelir vergisi, ikincisi emlak vergisi. Kira gelir vergisi 12 bin euroya kadar %15, emlak vergisi de otomatik olarak sistemden çıkıyor. Ama kafanızda rahat oluşması için bütün sene için ödeyeceğiniz para, yani o ev kiralansaydı 1000 euro, 1000 euro kirası olsaydı onun yarısı kadar parayı 500 euroyu bütün sene için ödeyecektiniz. Beyanname yatırıyoruz. Bu beyanname bu ayın sonuna kadar verilirse devlet %4 bir indirim yapıyor. Eğer önümüzdeki ayın yani 15.5'te 15.5'e kadar bir beyanname verilirse %3, 15.6'ya kadar verilirse de %2 bir indiriminiz oluyor. Bu beyannameyi vermemiz gereken son tarih 15.7, yani 15 Temmuz. Şimdi emlak vergisi ile alakalı ENFIA diyoruz biz buna. ENFIA 31 Mart 2025'ten 27 Şubat 2026'ya kadar ödenmesi gerekiyor. Çünkü niye? Bu 12 taksit çıkıyor. Yani bu sistemden otomatik olarak çıkar. 12 taksit olarak çıkar ve 31 Mart 2025'ten itibaren ödenmeye başlar. Bu ayın sonuna kadar eğer beyannameler verilirse %4, önümüzdeki ayın 15'ine kadar verilirse %3, Mayıs ayının 15'ine kadar verilirse %2 indirim yapıyorlar. Ama son tarih 15.7.2025.